Merhaba herkese. Patlıcan musakka yapalım. Malzeme olarak 400 gram kıyma, 3 adet patlıcan, 4 adet domates, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 adet kuru soğan, 7 diş sarımsak, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası kullanacağız. Patlıcanları alacalı bir şekilde soyalım. Birer santimetre kalınlığında yuvarlak dilimlere ayıralım. Kestiğimiz patlıcanlarımızı 1 çay bardağı kızgın yağ atalım. Karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatalım. 5 dakika yüksek ateşte kızarmasını sağlayalım. Kapya ve yeşil biberimizin de çekirdeklerini çıkarıp birer santimetre kalınlığında keselim. Sarımsağımızı da yuvarlak dilimlere ayıralım. Soğanımızın da kabuğunu soyup küp küp keselim. Domateslerin de kabuklarını soyup küp şeklinde keselim. Patlıcanlarımız güzel kızardı. Biraz şöyle karıştıralım. Kızaran patlıcanlarımızı tenceremizden uygun bir kaba alalım. Tencerede patlıcandan kalan yağın içerisine soğan ve sarımsağımızı atıp soteleyelim. 5 dakika kavurduğumuz soğanın içerisine kıymamızı atalım. Kıymayı rengi değişene kadar 5 dakika boyunca karıştırarak kavuralım. Kavurduğumuz kıymanın üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası atıp salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Kıymamızı 15 dakika boyunca kavurduktan sonra kapya biber ve yeşil biberimizi de içerisine atıp 10 dakika daha kavuralım. Tenceremizin kapağını açıp ara sıra karıştıralım.
Kestiğimiz domateslerimizi de içerisine atıp 2 dakika daha kavuralım. Kızarttığımız patlıcanları da tencerenin içerisine atalım ve hafifçe karıştıralım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber ve biraz kaya tuzu döküp karıştıralım. Son olarak da bir tutam maydanoz kesip üzerine dökelim. Tenceremize patlıcanlarımızın üzerini kaplayacak kadar su ekleyip kapağını kapatarak 15 dakika daha pişirelim.
Patlıcan oturtma yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.